Herkese merhabalar. Yeni bir videoyla tekrardan karşınızdayız. Bugün yeni bir tarifimiz olacak. Bu tarifimiz e, istenmeyen tüylerden kurtulmak için olacak. E, bu sayede istenmeyen tüylerden evimizde beş dakikada kurtulacağız. Tarifimize geçmeden önce eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çünkü daha önce de söylediğimiz gibi sizinle beraber hep birlikte dünya turuna çıkacağız ve diğer ülkelerde güzellik sırları için neler kullanılıyor hep birlikte göreceğiz. Bugünkü tarifimiz tüy dökmek için, istenmeyen tüylerden kurtulmak için vereceğimiz bir tarif olacak. O zaman isterseniz hemen tarifimize geçelim.
Elimizde bir adet e, salatalığımız var. E, siz iki ya da üç e, tane kullanabilirsiniz. Salatalığımızı rende yardımıyla e, bir tabağa rendeliyoruz. İnce tarafıyla rendelemeniz çok önemli arkadaşlar. Çünkü suyunu kullanacağız. Salatalık yerine havuç da e, kullanabilirsiniz arkadaşlar. E, şu anda salatalıklarımızı rendeden geçirdik arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten suyu çıkmış durumda fakat e, başka bir kaba sıkarak koyacağız. Bir yemek kaşığı e, sıktığımız salatalık suyundan başka bir tasa ya da kaba ayırıyoruz. Bir yemek kaşığı elma sirkesi ekliyoruz.
Elimizde bir adet karbonat var arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı koyacağız. Tabii siz daha fazla ya da daha az koyabilirsiniz. Ee, koyacağınız bölgeye göre değişiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi salatalık suyumuz biraz e, karbonattan sonra köpüklendi. Karbonatın etkisiyle. Bu iyi bir şey arkadaşlar.
Şu anda birinci tarifimiz hazır durumda arkadaşlar. Bunu size hemen nasıl kullanıldığını göstereyim. Bu şekilde istediğimiz bölgeye uygulayabiliyoruz. Bir, dak- bir dakika boyunca iyice kullanacağınız bölgeye yedirmeniz gerekiyor. Bu şekilde bir dakika boyunca kullanacağınız bölgeye uygulayabilirsiniz. Bu yüz olabilir, e, kol, bacak, e, bikini bölgesi olabilir. Nereye kullanacaksanız bir dakika boyunca bu şekilde iyice yedirmeniz gerekiyor.
Evet arkadaşlar, ikinci tarifimize geçiyoruz. İkinci tarifimizde uygulayacağımız, önceden ayırdığımız bir yemek kaşığı e, salatalık suyumuz mevcut. Üzerine bir yemek kaşığı elma sirkesi koyacağız. Elma sirkesini e, bir yemek kaşığı salatalık suyuyla karıştırdıktan sonra üzerine bir yemek kaşığı un ekliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde ekleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, koyduğumuz undan sonra karıştırdık ve e, kremsi bir e, kıvam elde ettik. Bu şekilde görebilirsiniz. Siz yaptığınız zaman da zaten e, eğer un az geldiyse veya e, süreceğiniz bölgeye göre değişiyor tabii ki. Arttırıp azaltabilirsiniz arkadaşlar.
Son olarak da arkadaşlar e, elimizde diş macunu var. Diş macunumuzu e, kremsi bir hale gelen tarifimizin üstüne koyacağız. Bir yemek kaşığı koymanız yeterli olacaktır arkadaşlar. Bu şekilde ben göstereyim. Bu şekilde diş macunumuzu koyduk arkadaşlar. Tarifimizin üstüne ekliyoruz. Karıştırıyoruz. Kokusu da arkadaşlar elma sirkesini bastırdı. Elma sirkesinin kokusu sizi çok fazla etkilemez arkadaşlar. Çünkü diş macunu dediğim gibi e, o kokuyu bastırdı. Diş macununu ekledikten sonra arkadaşlar e, kıvamımız daha kremsi bir hale geldi arkadaşlar. Görüyorsunuz.
İkinci tarifimizi de hazırladık. Nasıl kullanılacağını size hemen göstereyim arkadaşlar. İstediğiniz bölgeye bu şekilde sürüyorsunuz. İyice o bölgeye yedirmeniz gerekiyor. Bu şekilde kullanmak istediğiniz bölgeye sürdükten sonra iyice yediriyorsunuz. Sonra en az beş dakika o bölgede bekletiyorsunuz. Ardından silebilirsiniz. Böylelikle ağrısız beş dakika içinde istenmeyen tüylerinizden kurtulabiliyorsunuz. Evet. beş dakikanın ardından bunu silebilirsiniz ve ağrısız bir şekilde evdeki elinizin altındaki malzemelerle istenmeyen tüylerden hemen beş dakika içinde kurtulabiliyorsunuz. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Diğer videolarda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kendinize dikkat edin. Bay bay.